Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Arkadaşlar son zamanlarda Twitch yayınlarımda bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de en iyi bıçak skini hangisi? Ve ben de bu videoyu çekerek bu soruya son noktayı koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, bana göre en iyi bıçak skini Kingdom bıçak. Bir dakika bir dakika, küçük bir kalp krizi yaşamış olabilirsiniz. Şaka yapmıştım tabii ki de. Bence şu ana kadar Valorant'a gelmiş en güzel bıçak skini şu gördüğünüz Delipop bıçak skinidir. Şu ana kadar çok detaylı bir inceleme videosu yapmıştım. En güzel bıçak skini hangisi diye, hangisini alabiliriz diye. Ona da yukarıdaki kartlardan ulaşarak izleyebilirsiniz detaylı incelemesini yaptığım videoyu. Ama bu videoda kısaca kendi fikrimi söylüyorum. Çünkü çok soru geliyor bu konuda ve benim son fikrim Delipop bıçak skinidir ve daha da iyisi, bu bıçaktan daha iyisi henüz Valorant'a gelmedi bana göre. Daha iyi bir tasarım henüz bilmiyorum ve benim fikrimce bu. Ama zevkler tartışılmaz tabii ki. Sizin beğendiğiniz en iyi bıçak skini hangisi size göre, bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda ben YouTube topluluk sekmesinde en iyi bıçak skini hangisi diye bir oylama başlatmıştım ve burada da yüzde kırk birlik bir oylamayla Delipop bıçak skini birinci olmuş. Galiba benim gibi Delipop bıçak skini beğenen çok insan var. Peki ya sizlerin en beğendiğiniz skin hangisi? Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız videoya bin like atmanız yeterlidir. Yani Vandal skin'i için, Phantom skin'i için, Operatör skin'i için ve bunun gibi diğer bütün silahlardaki en iyi skin hangisi diye böyle bir seri devam ettireceğim. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.